Merhaba, merhaba arkadaşlar. Diyeceğim ne oldu? Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün sizinle beraber, yani Ece ve Ayşe ile ve Zehra ile sushi yapıp kızlar gecesi yapacağız. Pijamalarımızı falan giyeceğiz. Şimdi bu arada hava ilkbahardayız. Hava sıcak ne soğuk. Bakın ceket giymiş hatta Zehra da. Ee, Ece korkusu, ben de korkusu giydim. Sen neden bu kadar kalın giydin Ayşe ya, neyse. Gel şimdi birazdan akşam olacak. Akşam olmadan biz bir malzemelerimizi toparlayalım. Gelin şöyle. Burası mutfağım. Burası benim evim bu arada. Biraz değiştirdim. Burası benim mutfağım. Şunu biraz indirim mi alsam? Çok geride değil mi bu? Evet, böyle daha iyi oldu. İşte burası benim mutfağım. Böyle eşyalarım var burada benim. Mutfağım. Burası mutfağım. Boş ver, bakmıyorum. Kızlar gecesi, kızlar gecesi için buraya şöyle bir şey aldım. Nasıl? Buradan sushi malzemelerini alacağız. Buradan şeyleri alacağız falan filanlar. Sonra içecek falan alacağız. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Hadi o zaman başlayalım. Birazdan akşam akşam olana kadar ne yapsak ya? Biraz dışarıda mı gezsek? Neyse. Biraz oturalım. Birazdan akşam olur. Ya siz niye hiç konuşmuyorsunuz ya? Ya bir konuşuyoruz ya. Konuşmuyoruz. Ayşe. Ne? Düzgün konuş. Ne ne? Ece. Ne? Düzgün konuşun. Ne? Oturun ya Ece, otursana. Birazdan akşam olur diye düşünüyorum. Demeden akşam oldu. Hadi o zaman şimdi yemeğe başlayalım. Önce ben bir tencere bulup geleyim bir yerden. Bir dakika. Bir tencere bulmam gerekiyor. Evet, tenceremiz burada. Şimdi pirinç yapacağız. Pirinç. Şöyle ben bir iki paket açmıştım bozuk falan diye denemek için. Onları mı kullansak? Yok ya, bunları kullanmak koyacağım, hemen paket açıl, açtım. Şimdi önce bir pişireceğiz. Kendimiz noodle yapacağız bu arada. Ay noodle diyorum ya. Sushi altına yakan boca. Bu güzel pişsin. Ben de bir yerden bir kaşık bulayım ya. Benim mutfağımda bir şey yok ya. Kaşık bulayım benim bir yerden. Kaşık yerine şöyle bir şey buldum. İnşallah işe yarar. Aynen, çok işe yaradı bu. Güzelce bu pişsin. Mis gibi de kokuyor. Pişti herhalde bu. Şimdi bir altını kapatalım ocağımızın. Evet. Bir kap alalım. Bir de kap var mıydı? Vardı.
Şimdi bunun için şimdi neyle, ne, neyin isteyeceksiniz? Ben vallahi kendime balıklı ve salatalıklı yapacağım. Yumurta ister misin Ece? Sen yumurtalı. Sana şu adını unuttuğum şey sarıları arasına yapacağım. Hiç konuşmayın. İlk önce kiminkini yapalım? İlk önce Zehra'nınkini yapalım. Evet, benimkini yap. Şöyle koyalım. Sonra pirincimizi koyalım. Şimdi kaşık alalım. Bunları karıştırıp sonra saracağız. Evet, yaprağı saracağız. Bunun özel yaprağı var. Saralım. Yani karıştıralım. Karıştır. Bunları iyice karıştır arkadaşlar. Şimdi kalkın ya sofradan. Kalkın, daha yemek hazır değil. Ya bence siz gidin, ne yapın biliyor musunuz? Yemeği ben yapıyorum. Zehra da ben yapıyorum. Ece ile Ayşe siz gidin bakın, orada sizin odalarınız var. Siz burada kalacaksınız. Burada da iki yatak yok. Neyse biz ikimiz odasına sığacağız. Biz yemek yapacağız. Sen de e, öbür pirinci pişir. Pişir onu sen. Pişir bak. Makinede de şey vardı. Pişir sen onları güzelce, tamam mı? Zehra. Tamam. Ben de bunu yapayım. Şimdi arkadaşlar yapraklar dolapta. Evet, bu yaprakları saracağım. Kat şu makineye. Kapat kapağını. Tamam. Evet, şimdi sarma sarıyorum. <laughs> Hayır, sushi sarıyorum. Sushi böyle mi sarılır lan? Neyse, yaprak. Al. Karışımdan. Kaşık ya. Niye makineye katıyorsun? Şöyle koy. Al. Ve sar. Evet, birinci sushi'miz tamam arkadaşlar, çok güzel oldu. Şimdi bir tabağa koyacağım. Dolapta tabak vardı. Ah, bu nereden çıktı ya, yiyeyim en iyisi. Ziyan olmasın. Ben bunları nereye koyayım arkadaşlar? Şuraya mı koysam ya? Şimdi ben şöyle bir kaldırayım. Kaldıralım şunları. Evet, sushi'leri buraya koyuyoruz. <sighs> Aa, bir tane karides kalmış. Şunu temizler misin? Bulaşıkları yıka. Ya ben mi yıkayacağım ya? Sen de sen yıka. Öf. Şey nerede ya, bir dakika. Buldum, yıkayayım ya. Senin yüzünden bunu da yıkıyorum ya. Suyu da aç. İyi yıkadım. Pirinç pişti mi? Pişti pişti, bal gibi pişti. Tabağa ver.
Pirinç. Aa pirinç. Pirinç. Ah. Ha, tamam. Şimdi neyle yapacağız? Salatalık. Tamam salatalık. Salatalık koyuyoruz. Bu salatalık kesti mi? Yok kesme. İyi tamam. Al. Tamam. Ver. Ay. Şimdi önce bunları karıştırıyoruz. Karıştır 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 karıştır. Evet iyice karıştırdım bunları. İyice buruş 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 oldular. Şimdi saralım.
Allah'ım gözümü kapatsın yarabbim ne olur
Evet çok güzel oldu ya. Koyalım bunu da yanına. Ay, ay nereye gitti ya? Burada. Koyalım bakalım nasıl olacak. Aa, çok tatlı olmadı mı ya? Evet şimdi pişti mi pirinç? Bu da pişti. Tamam tabak. Burada. Koy. Al. Ya bu pirinçte bir sorun mu var? Zaten çok sıcak dokunamıyorum. Heh. Şimdi neyle yapsak? Balıkla yapacağım. Hiç balıkla yapalım. Sonra da şeyle yaparız. Adı neydi? Yumurta. Evet bu arada ben karidesli salata falan yaptım ama balık pişireceğiz. Tamam, tava var mı? Tava bul. Şuradaydı. Makinede. Makinede aynen. Makinede. Bak bakalım orada mı? Açtım. Evet burada. Tamam çıkar şu tencereyi. Ya çok sıcak. Yıkayacaksın zaten onu. Sen dolduruyorsun içine. Şimdi bu balık kızartacağız. Aç. Kızart. Kızart kızart kızart. Kızartalım. Aslında çiğ balık olur sushi desem deli misin? Niye kızartıyorsun? Ya arkadaşlar ben çiğ balık yiyemiyorum. O yüzden pişmiş sushi yapacağım. Kızardı. Ver. Ebe birinci pişir onu yıkayıp. Ya ben senin hizmetçin miyim ya? Hizmetçi al kendine git. Şu bu içti mi lan? Bir dakika. Şurada zaten ben bak. Sen devam et. Ben bir şeye bakacağım. İçilmiyormuş. Üf, yıkayayım ben ya. Ne yapıyorsun? Tövbe tövbe. Yıkayalım birazcık. Evet bunu aldım. Şimdi bitti.
Evet, şunu şuna çizeceğim. Dövüşmeye kalk. Çabuk. Tut şunu. Çabuk. Muzlu salak. Tatlı bu. Tut, eşki değil, ondan değil bu.
Tamam haydi.
Az önce ses, az önceki sessizlik için özür dilerim. Bu arada balık suşimiz de hazır. Bir tane daha tabak çıkartalım. Tabak nerede? Tabak yok. Burada. Şuradaki kapları da birazdan soya sos dikeceğiz. Şimdi yumurtalı yapacağım. Yumurtalı nasıl olacak bilmiyorum. Biraz balık da mı katsam? Şunu bırakayım ben. Pirinç beşte mi? Beşte.
Kırmızı takım yedi, mavi takım altı, fark bir.
Al. Tamam, yumurtamızı alalım.
Cansu ve Buse karşı karşıya geliyor.
Yumurtayı kızartmadan mı koysam?
Cansu kazanırsa ödül kırmızı takımın olacak.
Yok ya, bunu çiğ yiyebilirim.
Buse kazanırsa yiyebilir gelecek.
Koyalım ve kabuklarını <laughs> çıkartacağım tabii ki de.
Hazır.
Ve çıkardım, evet. Karıştıralım şimdi. Evet, şimdi bunu saralım.
Cansu
Bunlar ne böyle beyaz oldu bilmiyorum. Her yumurtadan. Çiğ ya.
Cansu önde.
Tamam, evet. Ay çok güzel o görünüyor ya.
Cansu'ya sayı getirecek mi? Buse yine düşürdü.
Şu salata bayıldım ama.
Evet.
Onu ben yiyeceğim.
Büyük bir alkışla.
Tabak daha çıkartalım şimdi.
Cansu ödülü gidiyor.
Şu minik tabakla dediğim gibi soya sos dikeceğiz.
Buse dörtte.
Şimdi biraz hızlandıralım buraları.
Kazanan Cansu kazanan Cansu. Sekiz altı.
Evet, hazır.
Konsantrasyonu kaybetmeden oyunu tamamlayabilirim.
Bunları şimdi sofraya koyalım.
Arkadaşlarım yani birebir zorlanmıyorum.
Şunu da ben şunu bir kaldıralım.
Biraz bir şekilde giremeyeceğiz.
Çöpe atacağım ya, ne olacak sanki, Allah Allah.
Ee, yani bana Buse hiç uyanık değilsin dediklerini duydum ama o an algılayamadım ne olduğunu, ne bitiyor.
Şimdi şunları koyalım.
Ee, ben karşı tarafı değerlendirmeyeceğim. Konsantrasyonum gitti. O yüzden düşürdüm.
Çok güzel.
Ee, ama oyun birinci oyundan son oyuna kadar başta oyunda ne denirse ben onu uygulamaya çalıştım. Konsantrasyonumu kaybettim ve başaramadım.
Ee, teşekkürler arkadaşlar ama şunu hatırlatayım.
Hmm.
Önümüzde önemli bir büyük oyun var. Büyük bir ödül oyunu sizleri bekliyor diyorum. Başarılar dileyerek sizleri gönderiyorum. Buyurun. Arkadaşlar tebrik.
Bakalım çay.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Önünüzde aynı zamanda çok büyük bir ödül oyunu var.
Sushi and çay. Çok lezzetli.
Survivor tarihinin en iddialı ödül oyunlarından biri sizleri bekliyor.
Şunları sonra koyarsan şunları tut.
Başarılar diliyorum. Buyurun gidebilirsiniz. Sağ olun.
Şunları koyalım biz.
Dominik'te yeni ödülünden hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben söylüyorsam herhalde bir şey vardır diye düşünüyorsunuz. Ama bazen de sürprizi çok seviyoruz.
Aa, ne oldu? Çekil saçımı yıkayacağım. Saçım çok kötü oldu.
Biraz böyle ufak ufak tahminler desem ne dersiniz?
Ama yıkayınca geçer. İnşallah evet geçiyor.
Ümidimizi
Tamam, zaten ben onları doldurdum.
Unutunca Seda Sayan mı geldi acaba dedim. Seda Sayan mı geldi diyor.
Yıkayayım.
Ben de buradan Seda'ya
Aa, içine girdi.
gönül dostu sevgiler yolluyorum.
Tamam. Şunları da ben elime alayım çünkü sofraya koyacak yer yok. Oturunca veririm artık ellerine. Çatalları da biraz ikram edeceğim.
Ayşe baban çocuğu kitap okuyor. Sen nerede? Telefonda. Ben sana ne dedim? Sınavda eline, eline telefonu almayacaksın dedim mi?
Okulum ben kitap.
Eline bir saat kafa yoruyor. Kitap on dakika sürüyor. Neden? Neden neden?